Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 43. bölüm setinden Eda ve Serkan'dan muhteşem bir kare getirdik. İşte arkadaşlar, yine Edzer'den muhteşem bir sahne geliyor. Serkan balık tutarken Eda da konuşmaya çalışıyor. Sizce güzel çiftimiz barıştı mı? Yoksa şimdi de Serkan mı küstü? Bildiğiniz üzere bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Sizler sabırsızlıkla yeni bölümü beklerken ben de sizler için gün içinde yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.